Merhaba arkadaşlar, 20 Şubat Salı iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleri sizlerleyim. Video sonundaki kanalımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 21.30 İngiltere Premier Lig, Manchester City Blackburn maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Manchester City oynadığı en son karşılaşmada Kopenhag'ı 3-1, Everton'ı 2-0, Brentford'u 3-1, Burnley'i 3-1, Tottenham'ı ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Brentford'un form durumuna baktığımızda Wolves'i 2-0 yenmiş, City'ye 3-1, Tottenham'a 3-2 mağlup olmuştu. Nottingham'ı 3-2 yenip Wolves'e 3-2 mağlup olmuştu Brentford. Manchester City ile Brentford arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 22 Avrupa Şampiyonlar Ligi PSV Dortmund maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak PSV oynadı en son karşılaşmada Volendam'ı 5-1 yenmiş, Ajax'la 1-1 berabere kalmıştı. Almere City 2-0 yenmiş, Feyenoord'a 1-0 yenilip Utrecht'te 1-1 berabere kalmıştı. Dortmund'un form durumuna baktığımızda Freiburg'u 3-0 yenmiş, Heidenheim'la golsüz berabere kalmıştı. Bochum'u 1-0, Köln'ü 4-0, Darmstadt'ı ise 3-0 mağlup etmişti Dortmund. PSV ile Dortmund arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça